Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bir insan için gelip geçen caddeye veya sokağa geçişe zarar vermeyecek bir şekilde saçak veya balkon bırakması caizdir. Yalnız ortaklaşa kullanılan bir ara sokağa ortaklardan izin almadan o sokaktan yararlanmak caiz değildir. Ancak ortak komşular izin verirlerse caiz olur. Müşterek kullanılan bir yolda kapısını sokağa yakın bir yere ön tarafa açması caizdir ama önceden kapısı ön tarafa açmış fakat daha sonra arka taraftaki müşterek, sokak müşterek olarak kullanılan sokağa ortak komşuların izni olmadan arka taraftaki sokağa kapı açmak caiz değildir. İzin verirlerse caizdir. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.